Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte acaba ne yapacağız? Tabii ki de Minecraft'ta daha gerçekçi yapıların ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. <clears throat> Hatırlarsanız geçen bölümde bu gerçekçi yatağı, bu yatılabilen koltuğu ve bu gerçekçi mutfağı yapmıştık. Bugün sizlere akvaryum ve masalar göstereceğim. Bakalım önce neyi yapsak? Tamam, önce bir akvaryum yapalım. Onun için şöyle bir şey lazım bize. <clears throat> Şu komutu yazın arkadaşlar. İsminiz büyük harflerle ya da küçük harflerle neyse onu yazın. <clears throat> Sonra da <clears throat> barrier yazın. Geliyor işte. Yani görünmez blok bu. Sonra rastgele duvar için blok alalım. Bunu aldım ben. Ondan başka bir de su kovası, tuzak kapısı, altına blok koyacağız. Altına kuarts mı koysak ya da dur, deniz feneri koyacağım. Hem de aydınlatır. Son olarak balık yumurtası lazım bize. Ben tropik balık istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ay. <clears throat> Diyelim ki evinizde böyle boş bir duvar var, kullanmıyorsunuz. Duvara gelin. Böyle <clears throat> tuzak kapılarını koyun. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> üzerlerine görünmez blok koyun ikisini de. Ondan sonra altı deniz feneri. Burada da böyle duvarlar olacak ya. Burada da zaten duvarlar olacağı için <clears throat> böyle yapın. Sonra su doldurun. Ay balık kaçtı ya. Ya niye abi kaçıyorsunuz kardeş? Heh, tamam işte. <clears throat> Böyle balık koyabilirsiniz. İşte arkadaşlar size akvaryum. Bir de kaçacaklarını düşünüyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Böylece kaçamazlar. Hem daha gerçekçi olur. Yani niye öylesin ya? <clears throat> Ama buraya yaklaşamazsınız arkadaşlar. Böyle bir blok. Ama güzel bir görüntü olur yani. Sonra izlemek için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane merdiven lazım bana. Pur pur. <clears throat> Bir tane de <clears throat> yatak lazım. Bu sefer beyaz olsun.
Bakın arkadaşlar, burada hem yatıp hem de <clears throat> oturup izleyebilirsiniz blokları. <clears throat> Bu koltuğu da önceki bölümde yaptığımız koltuğun aynısını yaptım. Ben hep purpur kullanıyorum merdiven. Neden bilmiyorum. Evet. Şimdi diğer yapı yerimize geçelim. Arkadaşlar, hiç gerçekçi masa sandalye yapmayı denediniz mi Minecraft'ta? İskele alın. İstediğiniz renk bir halını alın. Ne renk olmasını istiyorsanız ben beyaz alacağım. Beyaz güzeldir. Bir tane tuzak kapısı alın. Ben huş alacağım. Başka ne alıyorduk? Unuttum ya. Ay, attım tuzak kapısını. Unuttum ya, ne alıyorduk? Tamam, başka bir şey almıyorduk. Arkadaşlar şöyle gelin, tamam mı? Masayı ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın. Çekin şuradan domuz. <coughs> Ben 9'lu yapacağım masayı. Sonra içine gelin böyle. Beyaz halı doldurun masanın içine. Onun üzerine iskelelerin. Şimdi bu masa onda nasıl sandalye olacak göstereyim. Şöyle yapın. Şöyle yapın. Şöyle şöyle yapın. Arkadaşlar isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Bence bu şekil daha güzel. Sizce böyle mi daha güzel? Böyle mi? Bence böyle daha güzel. Hani bunu böyle ayrı ayrı yerlere koyup sayısını azaltmak zorunda değilsiniz. Alın iskeleleri şöyle. Ay. Ay ne yaptım ben ya? Kafam iyice karıştı benim. Böyle yapın arkadaşlar. Sonra böyle yapın. Sonra bak buralara böyle tuzak kapıları koyun. İnekçik mi oluyor? Ondan sonra gelin shift'e basarak üzerlerine koyun bir tane. Bir dakika ya.
Acaba böyle mi? Yok, böyle kötü arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Siz o türlü de yapabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar bir de bu koltuklarda <clears throat> yatılabilir böyle. Nasıl olur? Göstereyim. Böyle oturduğunuz yere başınızı koyarsınız. Şurası yumuşak olduğu için ayaklarınızı buraya uzatır yatarsınız açıp. Aynılarını buraya da yapalım. Ay ne oldu ya? 6 dakika sürdü bir masa yapmak. Bu ne? <clears throat> Hay Allah'ım. <clears throat> Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar işte. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz bakın. Mesela atıyorum size bir de merdiven göstereyim. Şimdi arkadaşlar merdiven için ne lazım bize? Ama önce bir masa yapacağım, başka bir masa. Bu o kadar uzun değil, merak etmeyin. İstediğiniz bir merdiven alın. Ay, ben purpur alacağım. Sonra slablere girin. Yani yarım bloklara. Oradan da purpur slab alın arkadaşlar. Alamadım lan. Ondan sonra <clears throat> gelin böyle. Masayı ne kadar geniş yapacaksanız. Ay. Hı. Ben 3 blok geniş de yapacağım. Hı. Böyle böyle arkadaşlar. Ay, düz değil, ters. Şimdi burada 9 blokluk alan etti de. Buraya da arkadaşlar ya da isterseniz farklı bir koltuk da yapabilirsiniz. Bakın onu da göstereyim. Normalde bunlar merdiven arkadaşlar. Blok değil yani şu an. İsterseniz şu şekilde bir koltuk da yapabilirsiniz. Tamam mı? Hemen koyu meşe alacağım. Merdivenleri koyun. Gelin. İki tarafından ay, böyle ay buraya değil ya. Böyle kapatın.
Böyle yapın arkadaşlar. Ondan sonra buraya da koyalım. Evet arkadaşlar, böyle de yapabilirsiniz. Ben bir sabah yapayım. Time set day çekelim. Arkadaşlar şimdi 3 tane gösterecektim. Normalde 3 tane gösterme olsun. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bunun için gene bariyer lazım bize. Şu komutu yazalım. Geldi. Duvar için rastgele blok ve halı. Açık yeşil olsun. Güzel de. <coughs> Açık yeşil. Ben bir yere bariyer mi koydum? Evet. Bakın arkadaşlar, bariyerin şöyle bir özelliği var. İşte bu. Bunlar görünmez blok. Hayatta kalınca da arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz biliyorsunuz. Neyse konuya dönelim. Ay. Ay. Hı. Diyelim ki arkadaşlar, ay bildirim geldi. Evinizde şöyle boş bir duvar var. Bildirim geldi demin arkadaşlar. Heh. Bu duvara şöyle bir merdiven yapabilirsiniz. Bakın açık yeşil halı koyun. Bariyer. Açık yeşil halı. Bariyer. Açık yeşil halı. Bariyer. Açık yeşil halı. Ay. Bariyer. Açık yeşil halı. Dur bekle. Ve bariyer açık yeşil. Gördünüz arkadaşlar, bu şekilde güzel bir merdiven yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu halıların altına ip de koyabilirsiniz ama ip gözükeceği için çok kötü durur bence. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunları da silelim. Son olarak ne göstereyim? Ya da bir şey göstermesem mi ya?
Göstereceğim şeyi de bulamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, yavaştan bir videomuzun daha sonuna gelelim. Önceki bölümde ve şimdi yaptığımız şeyleri göstereyim. Önceki bölümde yaptığımız şeyler gerçekçi yatak, yatılabilen koltuk ve gerçekçi mutfak. Şimdi akvaryum ve akvaryumu izlemek için koltuk, masa sandalye, farklı bir masa sandalye ve güzel bir merdiven. Arkadaşlar bu halıların altına ip koyarsanız ip uzaktan belli olacağı için çok kötü durur. O yüzden görünmez blok koyun. Görünmez blok komutunu yazmayı bilmiyorsanız bakarak yazın benim yazdığıma. Gene olmadıysa ip koyun artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yavaştan bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde gene böyle güzel şeyler göstereceğim size. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.